Tung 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 sahur.
Ay bu Elif'le Kumsal nerede ya? Kızlar, ha, salıncaktasınız. Geliyorum, ne yapıyorsunuz siz? Sallanıyor musunuz?
Evet.
Aferin size. Sallayayım mı ben sizi? Siz kendiniz sallanıyor musunuz?
Bir tane sallanıyoruz.
Tamam, hadi bakalım, güzelce eğlenin, tamam mı?
Tamam.
Ben şöyle bahçeye doğru gidiyorum.
Tung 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 sahur.
Ay inanmıyorum. Tung Tung Sahur gelmiş.
Tung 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 sahur.
Ne yapıyor bu? Ay Elif'le Kumsal'ı arıyor galiba. Ay hemen çocukları kurtarmam lazım. Elif, Kumsal, gördünüz mü?
Efendim?
Tung Tung Sahur gelmiş. Sizi arıyor galiba. Ne yapalım?
Saklanalım.
Ay saklanalım kızlar, hadi çabuk çabuk bırakın sallanmayı şimdi. Bu tarafa gelin. Hii, bak orada görüyor musun? Ay bence sizi arıyor. Hadi beklemeyin beklemeyin. Şöyle arabaların arkasına doğru saklanalım. Hadi koşun. Ay nereden geldi bu ya? Kızlar saklanın burada. Şurada durun. Bir bakayım ben, tamam mı? Hii, bahçede bizi arıyor. Kızlar ne yapacağız?
Ben de bir biliyorum.
Nasıl kurtulalım ondan?
Anne kısıttı. Skuter mu o da?
Skuterın kaldı anneciğim de dursun, skuter alamaz şimdi o. Sizin peşinizde. Her yerde bizi arıyor ya, baksana. Şuradan şöyle saklanayım ben de bakayım. Hii, baksana bahçede bizi arıyor. Ay ne yapacağız kızlar? Kaldık burada. Bir bakayım. Geliyor buraya doğru kızlar. Kızlar geliyor geliyor geliyor. Ay kızlar koşun koşun. Geliyor. Şuraya şuraya kızlar, ağacın arkasına. Şu ağacın arkasına saklanalım çabuk. Ay ne yapacağız ya, nasıl kurtulacağız? Kaldık burada. Saklan buraya, saklan. Ben de saklanayım. Ay kızlar saklanın. Saklan saklan anneciğim. Kızlar bir plan yapmamız lazım ya.
Evet.
Baksana şu teyzenin arabasının oraya kadar geldi. Nasıl bir plan yapmamız lazım?
Ben biliyorum.
Ne yapalım anneciğim, söyle.
Onun arkasından gidip de üstüne hemence itelim.
İttirelim mi dersin? Kumsal ne yapalım?
Tabii ki de oraya tabii ki de tam bizim fotoğrafımı tutar ve o da biti ortadan mettet ve onun ortasından tabiye doğru ittet ve direklitet ve tutturmu doltat.
Kurtulmuş oldu.
Ay başka bir şey yapmamız lazım ya. Baksana arabaların orada bizi arıyor. Benim aklıma bir fikir geldi.
Neymiş anne?
Arabaya biniyor gibi yapacağız. Onu arabaya kilitleyeceğiz, tamam mı?
Şöyle mi?
Evet, biz arabaya biniyor gibi yapacağız. O da sizin peşinizden arabaya binecek. Sonra biz binmeyeceğiz ya arabaya. Onu arabaya kapatacağız, tamam mı?
Ve kilitleyeceğim.
Evet, gelin şöyle. Bak şimdi şu tarafa doğru gidiyor. Gelin. Gelin çabuk koşun koşun. Bak orada. Siz koşun. Çabuk koşun koşun. Kırmızı arabaya doğru gidin. Koş. Ay baksana orada. Ay gördü bizi, çabuk çabuk. Ay geliyor kızlar. Çabuk araba çıktı. Çabuk arabaya binin. Bin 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 bin. Arabaya bin. Bu kapıyı, diğer kapıyı açacağım hemen. Tamam, oradan geri ineceksiniz. Bekleyin. Ay geliyor. Çabuk geliyor. Dur şu kapıyı açacağım ben. İnin çabuk. Çabuk buradan inin.
Çabuk Elif. Bindi. Kapat o kapıyı, kapat. Ay, içeride kaldı, gördün mü? Çak çak çak, kurtulduk ondan. Çak.